Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bu videomuzda e, iki tane saat aldık. E, yüz lira ve altı için alınacak saatler e, listesine ikisini de ekledik. Şimdi sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Yani biz indirimli aldık gerçi de, yani bir tanesine bir fiyat saatine iki tane aldık. O yüzden yüz lira altına gelmiş oldu. Şimdi e, saatlerin ikisini de sizlere göstereceğim. İzlemeye devam edin. Videomuza geçelim. Arkadaşlar saatin kutuları böyle. Markasını e, söyleyeyim mi yoksa siz okur musunuz? Markası SKMEI diye yazıyor. Oğlum bu nasıl marka? Markası SKMEI yazıyor arkadaşlar. Bu nasıl markaysa yani çözemedim de. E, yani kodluyum o zaman size en iyisi. Okuyamadım oğlum, ne kadar cahil bir insanım lan. S K M E I arkadaşlar. Markası bu. İnternetten aldık. İki tane, iki adet. Şöyle. Koyacak yer bulamadım. Açamadım. Heh. Kutular böyle geliyor arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi açalım bakalım. Kutusu da cafcaflıymış ha, canlıymış yani. Hiç böyle iki tanesini yüz otuz liraya almış gibi gözükmüyor kardeşim. Şöyle. Bir tanesi bu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Yani idare eder. Kalitesi fena değil yani. Tipi falan da çok hoş duruyor. Yani sade duruyor. Böyle saatleri zaten hep sevmişimdir. Kaba ve sade olan saatler çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şu etiketi çıkartayım artık. Şöyle buradan çekiyorsunuz. Etiket çıktı. Şimdi diğerine geçelim. Bu daha hoş duruyor arkadaşlar. Gerçekten daha tatlıymış bu.
Bunun da etiketini çıkartıyorum. Bu şekilde. Dış tasarımı gayet hoş duruyor. Şöyle şu şekilde. Bence bu daha güzelmiş. Diğeri de güzel ama bu daha sade, daha hoş duruyor. Evet, şimdi sizlere e, saatin nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Ben de tam çözemedim ama siz de zaten deneme yanılma yöntemiyle e, bulacaksınız. Şimdi şu alttaki e, sağdaki düğmeye uzun basılı tuttuğunuz zaman şimdi ayara geçti arkadaşlar. E, sırayla hepsine e, soldakinden geçebilirsiniz. Bundan basıyorsunuz, bir kere bastığım zaman e, buradan saati ayarlıyor. Bir defa daha bastım. Şimdi dakikaya geçti. Bir defa daha bastım. E, bu sefer e, aya şey yıla geçti. Bir defa daha basıyorum. E, aya geçiyor. Bir defa daha basıyorum. E, güne geçiyor. Bu üstteki iki düğmeden de arkadaşlar birisinden e, yükseltiyorsunuz. Yani şundan yükseltiyorsunuz. E, saati veyahut da tarihi hangisini ayarlayacaksanız. Diğerinden de e, bastığınız zaman oradan da azaltıyorsunuz. Şuraya tekrar bir defa daha bastığınız zaman, şuraya bir defa daha bastığınız zaman şu an normale döndü. Yani ayarladınız, ondan sonra normale çevirdiniz. Şu an normal bir şekilde oldu arkadaşlar. Kolda da duruşu bu şekilde arkadaşlar. Yani kolumu beğenmeyebilirsiniz ama bu şekilde duruyor. Şuradan da arkadaşlar fosforlu ışığımız yanıyor. Gayet canlı yani, şöyle baktığınız zaman. Rengi falan da güzelmiş yani. Yeşil yanıp sönüyor zaten hemen. Bu şekilde arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde ama onu da yine de isterseniz onu da göstereyim. Evet, şimdi diğer saatimize geçtik. Ee, bundan da size ayarını göstereyim. Yani mantık aynı. Bu da aynı şekilde. Şuraya basılı tutuyorsunuz. Bir daha basayım o zaman. Evet. Şu an geçti arkadaşlar. Yine şuradan e, öncekinde yaptığımız gibi şuradan tek tek işte saat, dakika, ondan sonra yıl iki bin yirmi geldi zaten. Ondan sonra ay ve sonra gün. Bunda da e, diğerinde olduğu gibi bir taraftan, yani sol taraftan buradan yükseltiyorsunuz. Bastığınız zaman yükseliyor. E, diğer taraftan da eksi şekilde oradan da azalıyor arkadaşlar. Bir defa şuraya bastığınız zaman şimdi tamamdır. E, bunun Bunun da ışığı yanıyor ama şu an güneş, e, biraz güneş vurduğu için çok fazla belli olmuyor. Yani diğeri çok güzel belli oluyordu ama bunda çok fazla belli olmuyor. Yani yanmıyormuş gibi duruyor. Bunda da gece görebilirsiniz. Gece gözüküyor ama gündüz çok fazla göremiyorsunuz. Bir de bunu koluma takayım. Bu nasıl duracak? Bu da bu şekilde. Bu da gayet hoş duruyor arkadaşlar. Ama diğeri benim daha çok hoşuma gitti. Bu da fena değil yani. Bu da güzel. Şekil olarak güzel yani. Evet, sizlere bugün yüz liranın altında alınabilecek e, iki tane saat gösterdim. Biz e, şimdi iki tanesini e, yüz küsür liraya aldık. Yani yüz kırk lira gibi bir e, fiyata aldık. E, ama tanesi yani hesapladığınız zaman yüz liradan aşağı geliyor. Ama ikisi e, gayet Uygun geldi. Şöyle göstereyim. İki koluma da taktım dızolar gibi ya. Tipe bak. Videoların devamı için e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da e, videonun altına yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şurada da hemen Instagram adresimizi bırakıyorum. Oraya yazmak istemeyenler Instagram'dan bana mesaj olarak da atabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Konumuz spor değildi ama sporla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.